Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rollerimizi değiştireceğiz ama matruşka dansıyla. Hemen
İnşallah bana ne çıkar.
Grubun annesi yapıyor. Hadi.
İnşallah bana sonra. Ben üşüdüm.
Bana da bu çıktı arkadaşlar. Bana Ezel çıktı yine. Az önce de çekmiştik. Bana Ezel çıktı.
Bana ya bana ne çıktı?
Bana da Tuana çıktı arkadaşlar.
Ezel sana Naz çıktı. Sen Meleğin taklidini yapacaksın. Ben de Ezel'in. O zaman Ben de Ezel'in taklidini.
Ben de Selim'in taklidini yapacağım.
O zaman hemen başlıyoruz.
Полевых цветов веночек, в утренней росе цветок, соловья запев, свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Сколько мне еще годочков, у кукушки поспрашать про любовь свою девичью на
Şarkı çıkarak bana
Arkadaşlar böyle yaptık. Ama arkadaşlar biraz zor oldu çünkü rollerimizi değiştik arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bana ve Tuana'ya kolay oldu ama şu ikisi biraz zor oldu.
Evet. Evet, onlarınki biraz zor oldu. Servenaz Meleğin için bana Ezel.
Bana Naz.
Ya bak böyle yapıyor. Ben diyorum ki böyle yapıyorum, böyle dört diyorum.
Bana bu tutsun. İkimiz böyle yaptık.
Evet Şimdi bay bay.
Bana ne çıktı biliyor musun? Bye bye. Bye bye.
Biz yemek yiyeceğiz, geri geleceğiz.
Evet. Bay bay.
Dur bir şey diyeceğim. Arkadaşlar mumu isteyeceğim. Evet, mumuyla aldım.
Arkadaşlar.
Duygu'nun annesi dedi. Duygu'nun annesi mumu istedim.
Evet arkadaşlar.
Duygu'nun annesi.
Hadi bay bay.
Ben sizi çok öpüyoruz.
Sizi çok öpüyoruz.
Bye.